on dört Aralık iki bin on sekiz tarihi itibariyle hizmet vermeye başlayan Bağcılar Öğretmenevi ve Akşam Sanat Okulu, iki suit, iki tek kişilik, on iki çift kişilik oda olmak üzere toplam on altı odadan oluşan otel bölümüyle tüm misafirlerine konforlu bir konaklama imkanı sunuyor. Gelecek nesilleri yetiştiren ve onların yaşamına yön veren öğretmenlerimiz, konaklamanın yanında restoran ve kafelerimizde yiyecek, içecek hizmeti alırken, lobilerimizde dinleniyor, toplantı salonumuzda faaliyetlerini gerçekleştiriyor ve aynı zamanda açık alanlarımızda temiz havanın keyfini çıkartıyor. Bünyesinde bir çocuk parkı ve basketbol sahası bulunan öğretmen evimizde çocukların da eğlenceli vakit geçirmesi için tüm olanaklar mevcut durumda. Bağcılar Öğretmenevi olarak sivil ve kamu personeli vatandaşımıza huzurlu bir konaklama için hijyen kurallarına uygun, güvenilir bir ortam sağlamaktayız. Bağcılar Öğretmenevi'ne ulaşım da oldukça rahat. Öğretmen evimiz Bağcılar ilçe merkezinde mevcut metro ve tramvaya beş dakika uzaklıkta olup, Kirazlı metro durağına ise on beş dakika yürüme mesafesinde. Öğretmen evimizde özel günlerinizi unutulmaz anlara dönüştürebilirsiniz. Düğün, kına, mezuniyet, toplantı, nişan hizmeti veren özel salonumuzda davetlerinizle birlikte keyifli anlar geçirebilirsiniz. Güler yüzlü personeliyle sıcak bir aile ortamında konaklamak için sizleri de Bağcılar Öğretmenevi'ne bekliyoruz.